Bir karga bir kediyi öldüresiye bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi bu? Bir şeyden kaçıyorum, bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendime bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer. Kafatasımın içini bir küçük huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim izlesin kendini her yandan, tuhaf sır içinden. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağı kukla olan sayın yalnızlık nasıl da kendi kendine eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna. Bir çocuk demiş.